Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, bir ay kadar falan bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Hocam niye bu kadar ara verdin diyorsanız sebepleri söyleyelim. Yani önce bir negatifleştim. Böyle bir kafam gitti geldi falan. Böyle bir isteksizleştim yani. Şimdi negatif bir durumda, kendin negatif bir durumdayken insanlara bir şey anlatmak, bir şey söylemenin bir manası yok. Sonuçta 3 aşağı 5 yukarı takip edilen bir insanız. Birçok insan kendi yaşamlarını daha iyi bir hale getirebilmek için takip ediyor. Şimdi sen kendin problemli bir durumdayken, negatif bir durumdayken insanların karşısına çıktığın zaman otomatik olarak bu yansıyacak. O yüzden de hani zarar vermemek açısından kendi aleyhime de olduğunu bilsem bile çünkü takipçi kaybedebilirim. Şey gidiyor, hani o alışkanlık gidiyor. Bunu yapmadım. İki, bir yurt dışı falan yaptım. Biraz tatil matil işte. Bir Fransa'ya gittik. Paris'e gittim. Uzun zamandır pandemiden beri çıkmıyordum. Yani bunu anlatırım tabii oradaki anılarımızı falan. Yani genel olarak şunu söyleyeyim. İlk defa bu çıkışımda hani hem maddi olarak hem de biraz böyle özgürlük olarak, kültürel olarak yani ne yazık ki geriye düştüğümüzü fark ettim. Bayağı bir geriye düştüğümüzü fark ettim. Detaylı olarak aslında bir video çekebilirim. Yani Fransa gözlemlerim, Paris gözlemlerim diye ama şundan bunu yapmıyorum ya da belki yapmayacağım. Çünkü biz kamplaşmış bir toplum olduk. Normaldir. Yani 20-25 sene hangi topluma siz bu kadar propaganda verseniz, bu kadar büyük olaylar yaşasa, işte son 10 yılda, 15 yılda o toplumun ayarları kayar. Bizim de ayarlarımız kaydı. Şimdi bak basit bir şey söyleyeyim. Ben şimdi Fransa anılarımı anlatsam, şunları gözlemledim desem, bak ne olacak biliyor musun? Ben şunları çok iyi yapıyorlar diyeceğim. Adam oradan diyecek ki sen diyecek gavurları mı övüyorsun? İşte onlar kafir, işte onlar bok kokusu yüzünden parfüm süren adamlardı falan diyecek. Diğer taraftan desem ki ya bak bunlar da kötü yapıyorlar ya aslında Batı falan desem, diğer taraftan sen nasıl yani bak sen bilmem ne misin? Yani şimdi bunlara girmek istemiyorum. Yani gerçekten de artık yani böyle çok basit şeylerde bile saldırmayı, çok basit şeylerde bile işte sen kimlerdensine alıştık. Alıştırıldık yani alıştırıldık.
Artık biz hani normal vatandaş, düz vatandaş. Yani ben kendim bir bireyim, kendi halimde yaşıyorum. Tabii ki fikirlerim var, düşüncelerim var ama kimsenin ne yaptığı beni çok ilgilendirmiyor. Yani ben kendi hayatımı yaşıyorum. Modu kalmadı. Herkes bir grubun, herkes bir kabilenin üyesi olmakla onur duyuyor. Bu kasaba toplumu diyor İlber Ortaylı buna. Kasaba toplumlarında bu olur. Çünkü kasaba toplumlarında herkes kendine benzeyen insanlarla bir arada olmak ister. Çünkü diğerinden korkar. Yani mesela ufak kasabalara gittiğiniz zaman yabancıya hemen bir yan gözle bakılır. Yani yabancı çok sevilmez. Kim bu yani? Çünkü o kasabalarda 20 sene, 30, 20 kuşak, 30 kuşak herkes birbirini tanır. Hatta çoğunluk akrabadır yani. İşte aynı kafayı sen ülke geneline yaydığın zaman işte bu oluyor. Yani bak bunun sağa solu yok. Yani bu Türkiye'de bir kasaba kültürü var. Yani herkes kendisine benzeyen insanlarla bir arada yaşamak istiyor ve diğerini dinlemek istemiyor. Ben bilmiyorum yapı gereği ya da belki çok okuduğumdan hiç öyle olmadım. Yani ben hep dinlemeye çalıştım. Yani onu da anlayalım dedim. Yani en bana ters gelen, en bana uzak gelen kişileri bile ya bir anlayayım. Yani nasıl yaşam yaşıyorlar, ne yapıyorlar diye anlamaya çalıştım. Ha bir ek not vereyim arkadaşlar. Bu kameraya bir şey oldu. Bir evde tadilat oldu. Bilmiyorum, ayarlarım bozuldu. Böyle bana bir şey geliyor. Yani görüntü iyi mi arkadaşlar? Bana bunun bir geri bildirimini verin. Yani ben bunu yükleyeceğim. İyi yani tamam hocam problem yok deyin. Görüntü iyi deyin. Tamam. Ben çünkü anlamıyorum yani. Bana şu an iyi gibi geliyor. Şimdi dostum, o yüzden bugün gene faydalı olacağını düşündüğüm size bir şeyler bahsedeceğim. Yani ve aslına bakarsan gene benzer meseleleri konuşacağız. Benim artık tavrımı biliyorsunuz. Ben direkt söylemem. Yani ben ima ederim. Aklı olan zaten feraseti olan anlar. Aklı olmayan zaten feraseti olmayan da benim hedef kitlem değil. Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden beni öyle dinle. Yani benim böyle direkt çat diye söylememi bekleme. Tamam. Şimdi dostum bugünkü videonun konusu doğru seçimler yapabilmek. Bak bu çok önemli bir şey. Doğru seçimler yapabilmek. Şimdi hayat dostum ya bizim seçimlerimizle alakalı. Ya hayat dediğimiz şey yaptığımız seçimlerin bir toplamı. Ya biz sürekli bir şeyler seçeriz. Yani insan seçer. Şimdi mesela ben şu an bu videoyu çekiyorum. Bak bir aydır çekmedim ama şu an cumartesi günü şu saatte bunu çekme kararı aldım. Ve çekiyorum. Ve bunu yükleyeceğim. Sen de mesela bunu gördüğün zaman bunu izleme kararı alacaksın. Tamam. İkimizin kararı bir araya geldiği zaman ortaya bir şey çıkacak.
Yaşamdaki bütün olaylarda böyle. Yani her birimiz seçiyoruz ve seçtiğimiz şeyler denkleştiği zaman, ortaklaştığı zaman bir şeyler ortaya çıkıyor. Ve bu seçim hani her irili ufak seçimler. Yani mesela hangi tişörtü giyeceğim? Saçımı nasıl kestireceğim? Sabah kahvaltıda ne yiyeceğim? Ya da kahvaltı yapacak mıyım? Diyete girmek istiyorum. Arkadaş çikolata ikram etti. Yiyecek miyim? Akşam sağlıklı salata da yiyebilirim ama mesela çok güzel yağlı butlu bir tavuk da yiyebilirim. Yani işte bak sürekli bir seçim yapıyoruz. İşte spor yapacak mıyım? Bugün mesela vaktim boş. Gideyim bir spor yapayım mı 45 dakika? Yoksa o zaman da gideyim Netflix'ten efendim işte lezbiyenlerle konulu bir belgesel mi izleyeyim mesela? Tamam. Yani bunlar seçimler arkadaşlar. O yüzden senin şu anda benim yaşamım dediğin şey, hayatım dediğin şey esasında senin seçimlerinin toplamı. Ha tabii şu da var, yani bir ana program var, ben ona inanıyorum. Ama insan olarak bizim bir seçim gücümüz var. Zaten insanı insan yapan ya da dini terminolojide halife olarak Adem'i ortaya koyan şey seçimdir. Yani seçim yapabilmendir. Hayatında seçim yapmıyorsan ya da başkalarının senin için seçimler yapmasına izin veriyorsan ya da ne seçeceğini, ne yapacağını bilmiyorsan, senin için her şey öyle de olur, böyle de olur abi ise dostum senin aslında bir kendine ait bir hayatın yok, sana söyleyeyim yani. Bu hayat senin falan değil. Sen yani bir cep telefonundan çok da farklı değilsin yani. Onu sana söyleyeyim. Şimdi peki hocam çok seçimler yapmamız gerekiyor ama doğru seçimleri nasıl yapacağız? Yani beni korkutan bu. Yani doğru seçim nasıl yapacağız? Yani işte esas mesele burada. Yani çokomelli kısmı burası. İşin çokomelli kısmı. Dostum burada mesele inanç. Şimdi sen hayata bağlı bir genel inancın olması lazım. Şimdi genel bir inancın, genel bir bakışın varsa, genel bir duruşun varsa seçimlerin de ona göre olur. Bu inancın ve duruşun düzgün, doğru bir inanç ve doğru bir duruşsa seçimlerin de düzgün, doğru olur. Tamam. Mesela ben şeye inanıyorum. Yani bütün bir evrende bizim iyi olarak konumlandırdığımız, pozitif olarak konumlandırdığımız bir düzenin olduğunu inanıyorum. Ve iyi, doğru, düzgün, başka insanlara, doğaya, çevreye, dünyaya faydalı hareketlerin iyiliği arttıracağına ve bunun da benim hayatıma döneceğine inanıyorum. Bu benim inancım.
Aynı şekilde bilerek veya bilmeyerek yaptığım kötü hareketlerin, başkasına acı veren, başkasında sıkıntı yaratan hareketlerimin de, doğaya, hayvanlara sıkıntı yaratan hareketlerimin de gene bir negatiflik oluşturacağına ve bunun da benim yaşamıma döneceğine inanıyorum. Benim ana inancım bu. Bu yüzden de her yaptığımda insanlara nasıl daha iyi bir şeyler verebilirim? Konuştuğum zaman bunun lafın en güzelini nasıl söyleyebilirim? Bir şey yaptığım zaman bu yaptığım şeyin kendime ve başkalarına faydalı olup olmadığına nasıl karar verebilirim? Bunların peşindeyim. İşte bir şey okuyorsam bu okuduğum şey bana ve başkalarına faydalı bir şey mi? Yoksa efendim şey mi? Yani bana ve başkalarına zarar verecek bir şey mi? Şimdi ana bakışım bu olduğu zaman kararların da buna göre artıyor. Şimdi hocam bu dediğin senin şeyler metafizik boş işler. Öyle bir şey yok. Hayat bir mücadeledir. Güçlü güçsüzü ezer. Vuracaksın, kıracaksın, geberteceksin. Bak bu da senin hayat bakışı olabilir. Seni yargılamam. Ama şunu derim ya, bu yolda gidersen ya benim görüşüm bir günde seni ezerler abi. Bir günde seni kırarlar abi. Ve bu bakışla yani varacağın yer, hani insanları mutsuz ederek, şimdi ben diyelim ki vurdum, kırdım, çok zengin bir adam oldum. Ya da işte üniversitenin rektörü oldum. Ne bileyim bir yere bakan oldum. Belki başkan oldum. Ölümde herkes el pençe divan duruyor. Bir dediğim iki edilmiyor. Acayip bir ihtişamım var. Böyle yürüyorum yani. Ama biliyorum ki mesela içimden o önümde ceket ilikleyen insanlar kapının dışına çıktıkları zaman arkamdan yedi sülaleme küfrediyorlar. Ya da toplumun, insanların geneli arkamdan yedi sülaleme küfrediyorlar. Abi ben böyle bir yaşam istemem ya. Öyle güç olmasın abi yani. Çünkü mutsuz olacağım yani. Kral olsam mutsuz olacağım yani. O yüzden dostum, işte kararlarımızın temeli dünyaya bakıştır. Senin şu anda verdiğin kararların hepsi dünyaya olan bakışınla alakalı. Burada bir yardımcın var aslında senin. Hepimizin içinde bir ses var. Çok samimi, çok sıcak, çok bilge bir ses içimizde var aslında. Vicdan dediğimiz ses. Bunun ne oldu bilimsel olarak bilinmiyor. Kimi bilinçaltı diyor, kimi ama böyle bir şey var. Yani kötü bir şey yaptığın zaman <clears throat> bir ses sana bunu yap diyor. Bu güzel bir şey diyor. Bunu yap, zorla kendini diyor. Tamam.
Fakat bir ses daha var abi. Bu ses de boş ver ya. Alemin enayisi sen misin kardeşim? Bulmuşum fırsatı geçir. Bulmuşum fırsatı ittele. Bunları sana diyor. Şimdi burada sen hangi sesi dinleyeceksin? Hani çizgi filmlerde yaparlar ya böyle ördek. Burada bir tane siyah şeytan ördek var. Bir tane beyaz ördek var. Buna birisi iyiliği söyler, birisi kötülüğü söyler. Bu bir ona bakar, bir buna bakar. Ulan hangisini dinlesem acaba der. Bak o çocuklara oradan verirler. Yani sende de dostum böyle iki tane ses var gerçekten. Yani biri sana kötülüğü, zararı, kendine ve başkalarına zararı iyi gösteriyor. Diğeri de iyiliği ve doğruluğu ilham ediyor sana. Hangisini dinleyeceksin? Şimdi beni dinlerken düşün yani böyle bir ses cidden bende var mı diye. Var dostum. Ama diyebilirsin ki hocam ya iyi ses hiç çıkmıyor benden. Ben kötü bir adamım. Yok dostum, sesini kısmışsındır yani. Sesi aç. Var. Çünkü o kötü olan, negatif olan ses sana bir şey yaptırdığı zaman içinde bir şey duygusu oluşur. Yani bir olmamışlık duygusu oluşur. Yani yaptık ama olmadı ya dersin yani. Ama o iyi olan sesi dinlediğin zaman bu kötü bir şey bile olsa iyi ki yaptım dersin. Bak örnek vereyim sana ya. Geçenlerde anamlara gidiyorum. Yaşlılar artık. Yani 80'li yaşlarındalar artık. Yani anacığım erik istedi abi. Tamam mı? Ya bir erik getirsen dedi. Erik aradım taradım abi, yok marketlerde. Yeşil erik yok yani. Şimdi bir ses diyor ki bana. Abi diyor git diyor, yok bulamadım de diyor. Aldım ne diyecek sana diyor. Yok işte diyor yani. Fakat bir ses de diyor ki abi diyor pazar var diyor. Ama pazar da evin olduğu yerden yürüyerek bir 40 dakika, otobüste 15 dakika. Orada onu bulacağım da onu alacağım da tekrar hava da 45 derece İzmir sıcağı. Ve bunu düşündüğüm zaman zaten annemlerin evinin önündeyim yani iki adım attım eve gireceğim yani. Ne yaptım sence? Yani işte sen artık karar ver benim ne yaptığıma. Tamam. Ve o yaptığımdan sonra çok kendimi iyi hissettim. Bak çok zorladım kendimi, çok terledim, çok şey oldu ama iyi hissettim. Ötekinde gidecektim ya yok erik bulamadım ya kusura bakma falan diyecektim ama kendimi kötü hissedecektim yani. İşte böyle bak, seçimlerine böyle bakacaksın dostum. Tamam. Şimdi bir de dostum bak bir şeye dikkat et. Şimdi bak yazanlar, çizenler değil mi? Konuşanlar işte bizler gibi sen de yazıyorsun, çiziyorsun, konuşuyorsun. İnanmadığın, yani doğru olduğuna inanmadığın hiçbir şeyi gerçek anlamda konuşamazsın dostum. Gerçek anlamda onu şey edemezsin yani etki edemezsin. Ben şu anda sana anlattığım her şeyi zerrelerime kadar inanarak söylüyorum dostum.
Çünkü yapıyorum. Ama ben şu an burada bir kitap almış olsam, o kitaptan o güzel kitapmış abi, şuradan belki patlatayım, güzel reyting yaparız desem ama kendim onları yapmıyor olsam bir etkisi olmaz. Etki edemem sana yani. O yüzden her meslekte işte öğretmenlik, pazarlamacılık, işte yani aklına gelen her siyaset, inanmadığın şeyi söylersen insanları ve kitleleri etkileyemezsin. O yüzden dostum, inandığın şeyi yapmak, inandığın şeyler doğrultusunda, doğru olduğunu bildiğin şeyler doğrultusunda, bildiğin şeyler doğrultusunda seçimler yapmak sana güç verir. Doğru seçimler olur onlar yani. Tamam. Yani bir tok sana örnek verebilirim. Yani aşık olmadan, sevmeden, saygı duymadan birisiyle evlenirsen, mantık evliliği yaparsan o evlilik sürmez dostum. İnanmadığın, aslında bir şey hissetmediğin bir iş yaparsan o işten bir fayda alamazsın. Bak benim şu an bu videoyu çekerkenki enerjimle üniversite şu anda ya çok da hoşuma gitmeyen bir yerdeyim. Oradaki enerjim arasında dağlar kadar fark var yani. Niye? Çünkü bir tanesinde zoraki oradayım. Yani ya diyorum ki ya tamam yani yapalım da yani çok da bunun bir şey olacağına inanmıyorum diyorum. Yapıyorum ama. Ama burada şu an şu yaptığım şeyin çok faydalı olduğunu inanıyorum be kardeş. Yani diyorum ki buradan benim bir kardeşim bunu dinleyecek. Belki yanlış bir kararından dönecek abi. Belki adamın 30 senesini kurtaracağız ya. Buna inanıyorum abi. Bak enerji seviyem nasıl yüksek. Ama sen beni şimdi üniversitede gör. Bazen öğrenciler geliyor Ege'de mesela. O hocam nasılsınız? Yani benim oradaki enerjim böyle değil yani. Daha böyle bir şeyim yani. Daha böyle bir... Niye? Çünkü ha niye duruyorsun orada? Şundan duruyorum. Diyorum ki şu an üniversitedeyim. Şu anki tamam biraz sıkıntılı bir durum ama belki bir yıl sonra, 2 yıl sonra çok daha güzel, yani çok faydalı olabileceğim bir yerde olacağım. Gemiyi terk etmeyeyim abi. Gemiden inmemi isteyenler çok çünkü. Yani aman bu adam gitsin diyenler de vardır yani. Öyle çünkü sen gideceksin yerine adam başka bir torpilli koyacak yani. Ama orada durmam, orada direnmem de bir güç gösterisi. Yani direniyorum abi yani. Hayır diyorum. Ben burada faydalı olabilirim ya. Burada bir faydalı bir durum olabilir yani. Ve şu an yaptığım şeyde de elimden gelen en iyisini yapıyorum ya fayda üretmek açısından. Hiçbir şey bilmesem abi. Açtığım telefonu espri yapıyorum ya çocuğa. Yani bir moralini düzeltiyorum ya. Sıkıntılı açmış. Yani gelmiş çocuk. Güzel bir şey söylüyorum. Onun moralini düzeltmeye çalışıyorum yani. Anladın mı? O bile bir faydadır yani. Tamam. Şimdi oğlum, bak oğlum neden çıktı? Oğlum, Kız kardeşim, çocuğum. Yaşlanıyoruz lan artık, oğlum oğlum demeye başladım. Ana, nereden çıktı bu? Şimdi dostum bak. İnanmadığın her şey şekli inançlardır. Yani din de böyledir. Yani sen mesela namaz kılıyorsun ama çok böyle bir şey yok işte, eğiliyorsun kalkıyorsun. Bir şey olmaz. Yani bir şey olmaz. Ne bileyim işte bir dindenim diyorsun ama yani çok böyle inanmıyorsun. Yani o sana bir fayda etmez abi. Yani sen gidersin mesela çok güzel cuma namazını Allah huşu içinde kılarsın. Namazdan çıkarsın, dükkanına gidersin, ilk gelen müşteriyi kazıklarsın abi. Ne oldu? Hiçbir şey yaramadı. Ya da ne bileyim adama bakıyorsun, dinden hep örnek vermeyeyim işte. Adam mesela şöyle emekçiyim, şöyle solcuyum. 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda, 80'li yıllarda biz şöyle mücadele verdik. Meydanlarda şunu yaptık diyor. Adam şimdi müteahhit olmuş, zengin, altında Mercedes var. Ulan bakıyorsun adam kendi işçisini, kendi çalışanını köpek gibi çalıştırıyor. Ulan hani sen büyük solcuydun, emekçiydin 60'lı, 70'lerde, 80'lerde, 90'larda, meydanlarda job yiyordun emekçiler için. Kendi emekçilerin var abi işte yanında çalışan. Onu insan gibi yaşatsana. Yok. Bak çünkü inanmıyor aslında. Artık onu bırakmış o. Artık o başka yerlere yelken açmış yani. O laf sadece. O rakı masasında işte biz de eskiden işte 70'li 80'li yıllarda böyle eylemler yaptık falan böyle işte. Yani işte sana söylerim ya, çok örnek veririm, çok da kızdırırım insanları. Yani trollük mrollük şeyi de sonuna kadar yaparız istersem yani ama gerçek bu. Şimdi dostum sonuç, yaptığın her şey, bütün seçimlerin senin inandığın şeylerin kanıtı. İnandıklarının toplamı. Tamam. Yani dostum sözün özü, çok da sıkmayalım ilk videodan. Sözün özü şu dostum. Yaşamında yaptığın, yapacağın seçimler çok önemli. Tamam. Yani bu seçimler senin hayatını şekillendiriyor. Yani şu anda mesela ne iş yapıyorsun? Şu anda nerede okuyorsun? Şu anda kiminle evlisin? Şu anda nerede yaşıyorsun? Şu anda sağlığın nasıl? Şu anda sosyal ilişkilerin nasıl? Bunların hepsi senin bundan önce yaptığın seçimlerin sonucu. Seçimlerini değiştirirsen bundan sonraki 5 senen, 10 senen de farklı bir insan olursun. Ya daha iyiye gidersin ya daha kötüye gidersin. Burada mesele doğru seçimler yapmak. Doğru seçimler meselesinde de esas hayata olan inancın, hayata olan bakışın. Eğer senin hayata olan inancın Doğru, düzgün, kendine ve başkalarına faydalı, güzel bir inançsa bu sende çarpan etkisi yaparak seni şey yapar, ileri götürür. Örneğin sen çalıştığının karşılığını alacağına, bir şekilde alacağına inanan bir yapıya sahipsen çalışkan bir adam olursun. Ama lan çalışsam bile bir şey olmayacak, benim hakkımı yerler falan deyip salarsan tembel bir adam olursun. Bir şey yapmazsın yani. <clears throat> Aynı şekilde diyelim ki insanlar kötüdür, bana kazık atar, herkes bana kazık atar gibi bir hayat inancın varsa hayatını şöyle geçirirsin. Ulan bu bana acaba kazık atacak mı? Şu an ben bunu şöyle bir inceleyeyim, bir araştırayım. Bir şey söylüyor ama beş ver ya falan, şey yapalım falan diye hep hayata bakarsın. Ama eninde sonunda o kazığı gene yersin. Ve çok sıkılırsın, çok bunalırsın yani. Ama hayata insanların büyük çoğunluğu iyidir be kardeş. İnsanlara da iyi davranırsan sana iyi davranırlar. Güvenilirdir çoğunluğu diye bakarsan gerçekten de öyle olur. Yani az kazık yersin, belki hiç kazık yemezsin. Bu benim başıma geliyor. Yani çoğu yerde oluyor. Bak Fransa'dan sana bir örnek vereyim. Yeni bir örnek. Fransa'da işte 5 gün geçirdim. Son derece de güzel bir zaman geçirdim. Yani insanlar çok hoş. Yani mesela bir kafeye gidiyorsun, garson geliyor espri yapıyor falan bana böyle. İşte orada yanımda mesela eşim var. Ona espri yapıyor falan. Bak diyor benim diyor bıyıklar diyor. Bak bunun diyor bıyığı yok diyor falan diyor böyle. Hani şey yapıyor yani sana orada espriler yapıyor. Bir kayboldum, bir Fransa sordum. Adam beni neredeyse metroya kadar götürdü, gösterdi. İşte şuraya şuradan bineceksin. Taksi buradan falan dedi. Yani her gittiğim yerde insanlar işte çok iyiydi yani çok da güzeldi. İşte bir Uber çağırdık. Şoförü Türk çıktı. Adam bizden para almak istemedi falan böyle. Başka bir yerde bir Arap bir kardeşimiz şey etti falan. Çok yardımcı oldu. Yani çok güzel geçti. Şimdi geldim soruyorum ya Fransa'ya giden başka arkadaşlar. Ya diyor Fransızlar şöyle, Fransızlar kötü, Fransızlar suratsız. Bana hiç öyle olmadı. Niye? Çünkü benim öyle bir inançla gitmedim oraya. Fransızlar kötü, Fransızlar suratsız, Fransızlar şöyle diye gitmedim. İnsanlar iyi davranırsan, güzel davranırsan, güzel şeylersen, gülümsersen iyi davranırlar sana diye düşündüm yani. Öyle de oldu. Ha diyebilirsin ki hocam sana denk gelmemiş. Senin gittiğin şehir belki şöyle. Şimdi belki yorum diyecek. Adam 30 yıldır burada yaşıyorum. Herkes bilmiyorum abi ama benim deneyimim iyiydi. Ve ben de genelde böyle bakmaya çalışıyorum. Ha hocam sen hep böyle miydin? Değildim. Yani ben 10 sene önce, 15 sene önce görebileceğin en toksik adamdım. Yani herkese bir kulp takarım. Herkese eleştiririm. Herkesi yerin dibine sokarım. Herkese laf sokarım. Bir yazı yazarım. Dünyada A'dan Z'ye her şeyi eleştiririm. Her yerde bir komplo görürüm. İşte Siyonizm derim, şu derim, bu derim, Illuminati derim. Yani hayatı kendime ve başkalarına cehennem edecek kadar toksik bir adamdım yani. Ben bunu dönüştürdüm. İyiyi görmeye zorladım kendimi. Güzeli görmeye zorladım. İyi konuşmaya, güzel konuşmaya zorladım. Bugünkü yaşamıma geldim. Mutlu muyum? Mutluyum abi. İyi ki öyle yapmışım yani. İyi ki yapmışım. Evet. <laughs> 2-3 noktada bitireyim. <laughs> 3 tanesi tavsiye vereceğim şimdi. 2 tane televizyon programı tavsiyesi, bir tane kitap tavsiyesi. Vaziyet alın. Bak bitiriyoruz. Hep söz veriyorum, tavsiye verin. Bak veriyorum şu anda. 1. Netflix'te psikolojiyle alakalı ilgileniyorsanız 100 Humans, 100 insan, 100, 100 Humans diye bir 5-6 bölümlük bir psikolojik program var. 100 kişiyi almışlar. Bunlar üzerinde her bölüm davranışsal psikoloji üzerine çok tatlı, çok güzel deneyler yapıyorlar. Bu belgeseli mutlaka izleyin abi. Netflix'te. Ben tatilde izledim telefondan. Çok güzeldi. Harika. Ha, birkaç yerde biraz abartmışlar. Birkaç yerde biraz sonuçlarını böyle biraz şey etmişler ama genel olarak çok hoş. Yani davranışsal psikolojiyle alakalı seyrettiğim en iyi programlardan bir tanesi. 100 Humans. 100 insan. Tamam. 2. Üstadımız çok değer verdiğim Metin Akpınar'ın galiba ismi İyi Ki Yapmışım diye bir belgesel var Netflix'te. İzleyin. Hele yaşınız gençse mutlaka izleyin. Yani işini doğru yapmak, işini düzgün yapmak, düzgün bir insan olmak nasıl bir şeydir? Görün. Metin Akpınar düzgün bir insandır abi. Tamam, düzgün bir insan. Siyasi görüşü öyle olur, böyle olur. Fark etmez. Düzgün bir insan. O belgeseli izlediğiniz zaman da düzgün bir insan nasıl olur ya da düzgün bir hayat nasıl yaşanır çok güzel veriyor. 3 kitap tavsiyesi. İlber Hoca'nın bu kitabı. Yani insan kendi geleceğini nasıl kurar? Çok güzel. Yani bir söyleşi kitap. Yani İlber Hoca'yı konuşturmuşlar, kitap haline getirmişler ama adam sana kitap gibi olduğu için konuştuğunu buraya koyduğumda kitap oluyor yani. Bir de İlber Hoca'nın zaten kendi yazdığı kitaplar çok eğlenceli değil. Ama böyle söyleşi kitapları mükemmel. Şu çok güzel bir kitap. İlber Ortaylı İnsan Geleceğini Nasıl Kurar? Alın okuyun. Hele yaşınız biraz küçükse mutlaka okuyun. Hatta bir de İlber Hoca'nın Hayat Nasıl Yaşanır diye bir kitabı vardı. Onu da mutlaka okuyun. Evet.
Uzun bir aradan sonra tekrardan bir araya geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani lütfen bana geri bildirim yapın. Şu video görüntüsünde bir problem var mı? Videonun böyle dengesinde bir şey var mı? Çünkü değiştirdim şimdi yerlerini, ayarlarını değiştirdim. Anlayamıyorum. Bana yardımcı olun. Bir de bu anlattığım şeylerle alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu kanal tek başına bir adamın kendi odasında bir kameraya konuşarak 21.000 kişiyi buldu. Bu benim başarım değil. Ben kendimi çok böyle bir şey olarak görmüyorum. Bu sizlerin bilgiye, şeye açlığı. Yani bir şeyler öğrenmeye açlığısınız. Açlığıdır. Teşekkür ederim. Hani iyi ki sizin gibi takipçilerim var. Anlattığım zaman çok akıllı insanlara anlattığımı düşünerek anlatıyorum. Sağ olun, var olun ya. Sağ olun, var olun. Benim gibi hani böyle teknik bilmeyen, yekten konuşan, işte kamerası belki çok kaliteli değil. İşte o da işte bu. Tek başımayım. Hani böyle bir adama 20 küsür bin takipçi takip ettiniz, değer verdiniz. Teşekkür ederim. Demiştim 20'yi geçince böyle bir dans mas bir şey yapacağım. Olmadı ya, o şeyi bulamadım kendimde. Yani onu bir düşünemedim ama bir ara böyle gelirse böyle bir short atabilirim, böyle değişik bir şey böyle yani danslı manslı farklı bir şey atabilirim ama o moda girmem lazım. Sağ olun, var olun. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla inşallah başlıyoruz abi. Kendinize iyi bakın.